Ev fikri senindi Cem. Bizi tapuya sen çağırdın. Keşke vazgeçtiğini haber verseydin.
Ev umurumda değil. Dünya umurumda değil şu an. Bana neden yaptın bunu? Yılmaz'ı seviyorsan neden?
Ben sizi arabada bekliyorum.
Ne demek istiyorsun Cem? Açık konuş.
Ömer kafamı karıştıracak bazı şeyler söyledi.
Ömer mi?
Ona hala aşıkmışsın. Yalan mıydı her şey? Beni sevmiyor musun?
Kime inanacağına sen karar ver Cem. Bana güvenmeyen biriyle zaten birlikte olamam.
Ee, tapu işlemleri için sizi bekliyorlar.
Evi almaktan vazgeçtim.
Vaz mı geçtiniz? Her şey tamamdı.
İptal edin lütfen.
Peki.
Ben gidiyorum.
Filiz! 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 Özür dilerim. Doğru düşünemez haldeyim. Lütfen unutalım.
Hayır, unutmayacağım. Bana güvenmiyorsan güvenmiyorsundur Cem. Bunu değiştirmek için mücadele etmeyeceğim.
Filiz! Filiz lütfen beni dinle. Özür dilerim Filiz. Filiz dur bekle! Özür dilerim Filiz. Güveniyorum sana. Haklısın. Lütfen affet.
Birincisi, şu bölgede yürüyüş ve bisiklet parkuru açabilir miyiz? İkincisi, odalarda şu yan cephelerde de pencere olmalı.
Evet.
Orman manzarası oradan da alınabilir.
Önerileriniz gayet makul. Ufak bazı değişikliklerle halledebiliriz.
Teşekkürler. Hmm.
Proje hepimizin içine sindiğine göre bütçe görüşmesine geçebiliriz. Buyurun Doğan Bey.
Bu proje için tahmini bütçemiz...
Aa, çok özür dilerim. Toplantıda olduğunuzu bilmiyordum. Böldüğüm için tekrar özür dilerim.
Aslı gel lütfen. Rica ederiz gel. Gel çekinme. Nedir o elindeki kağıt?
Küçük bir proje önerisiydi. Sonra müsait olduğunuzda bakarsınız.
Tanıştırayım. Aslı Hanım şirketimizin yeni mühendisi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Şu projeye şimdi bakamaz mıyız?
Sonra Yılmaz Bey.
Hazır herkes buradayken bakalım işte. Pardon, sanırım bu evimizin projesi. Ama pembe panjurları unutmuşsun.
Kusura bakmayın. Toplantınızı böldüm.
Tebrikler.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Evet, nerede kalmıştık?
Filiz?
Hoş geldin.
Ne oldu ya? Çok merak ettim.
Cem evi vermekten vazgeçti.
Neden ama?
Ömer, Yılmaz'ı unutmadığımı, onu sevmediğimi söylemiş.
Ee, şimdi ne olacak?
Bilmiyorum Ceyda. Bu iş sandığım kadar kolay değilmiş. Ama pes etmeyeceğim. Mutlaka bir yol bulacağım. Cem'in en büyük zaafı benim. Bu onun sonu olacak. Cem arıyor.
Açmayacak mısın?
Pişman oldu. Biraz daha acı çeksin.
Filiz, bu bir oyun değil. Adam psikopatın önde gideni. Ne yapacağı hiç belli olmaz. Lanet olsun de, canı cehenneme de. Ama bırak şu işin peşini.
Bizden aldığı her şeyi geri almadan olmaz.
Ömer'i kurtardın. Bundan büyük başarı mı olur? Yeter Filiz. Bu kadarı yeter.
O bir başlangıçtı Ceyda. Cem beni elde edebilmek için o kadar çok insana zarar verdi ki kendimi suçlu hissediyorum.
Yapma Filiz. Ne olur aç şu telefonu.
Adını tümden sileceğim Cem. Ama hayatımı senden geri aldıktan sonra.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.